Bizim her toplantıda olduğu gibi bugün önemli bir kararı alacağız. Depremle ilgili, doğal afetlerle ilgili bir daire kuruyoruz. Bu daire daha evvelden yaptığımız ama adını koymadığımız çalışmaların bir bütününü ifade ediyor. Zaten biz heyelan ve selle ilgili çalışmalarımız başarıyla devam ediyordu. 4 yıldır bu çalışmaları yapıyoruz. Şimdi de depremle ilgili olan çalışmalarla da ilgili yer seçimlerimizi yapmıştık. Kentsel dönüşümle ilgili kararlarımızı almıştık. Onları da şimdi bir daire başkanlığı bütünlüğünde ele alacağız. Burayı biz inşaat mühendislerimizle, mimarlarla, kentsel dönüşümcülerle, jeologlarla, jeofizikçilerle takviye edeceğiz. Ve dolayısıyla kurumsallaşma noktasında da bir sisteme oturmuş olacak. Bu bildiğim kadarıyla yani bu noktadaki en ileri adımlar atan belediyelerden biriyiz. Burada bizim ne kadar hassas davrandığımızı ortaya koyuyoruz.